Kolay gelsin bayanlar. Hazır baklava hamuru yufkasından kol böreği yapıyorum. Peynir, kaşar peyniri koydum. Yağladım. Biraz daha süreyim yağını. Yağladım peyniri, böyle kıvırıyoruz. Böyle böyle düzüyoruz. Şimdi tekrar böyle kaşar peynirleri düzüyoruz. Sonra böyle. Sonra üçer üçer, ben biraz kalın olsun diye üçer yapıyorum. Üçer üçer büküyoruz. Böyle üç tane, bir tanemiz kaldı. Bu sıvı yağ. Tereyağına da yapabilirsiniz. Ama ben sıvı yağ kullandım. Şimdi peynirimizi döküyoruz. Peynir de tam geldi. Şimdi böyle üçer üçer, çok güzel oluyor bu. Hazırdan da güzel oluyor acil bir durumda. Bunu da böyle yana koyalım bari. Şimdi üzerine sade yağ süreceğiz. Kızarması için kıyır kıyır güzel oluyor. Şimdi şimdi böyle keseceğim ben. Yumuşadı çünkü.
Hı. Şimdi burayı da bunu ikiye bölsek yeter. Tamam, bu kadar. Tamam. Şimdi fırına atacağız. 180 derecede. Başka bir şey yapmayacağız. 45 dakikada pişsin. Şimdi kol böreğimizi çıkaralım. Nerede kaldı? Şuraya alalım. Heh, afiyet olsun.